Evet, dinliyorum.
Halden çekilen malların listesi. Dağıttım hepsini. Hesap ilk sayfada.
İtiraz eden?
Estağfurullah. Kimin haddine?
Devam et.
Hamamın hesabı, hanın kiraları, mağazaların hesabı, benzin istasyonunun hesabı.
İnşaat?
Sizden emir bekliyoruz.
İyi. Ben öğleden sonra uğrarım. Gidebilirsin.
Baba, bu akşam arkadaşları bir yerlere götüreceğim. Bekarlığa veda yemeği. Adetmiş.
Tamam.
Biraz masrafım olacak baba.
Ne icap ediyorsa yap. Parayı kasadan alırsın, ben muhasebeciye söylerim.
Sağ ol baba.
Serserilik istemem.
Geçti onlar baba.
Hadi, hadi.
Sigara yaksana abi. Abi be. Kardeşine bir kıyak yapsana.
Neymiş?
Bu akşam bizimkileri pavyona götürüyorum. Bekarlığa veda gecesi.
Ee?
Karanfilli Naciye diye biri varmış oraya.
Kısa kes.
Abi be, bir telefon etsene. Senden çekinirler ha. <laughs> Hadi be abi be. Aa işte, telefon numarasını da al. <laughs> Aslansın be abi be.
Egdi yar boynunu egdi, Allah kerimsin dedi, hançer yarası değil, dom dom
Kurşunu değdi. Gel gel dübele gel. Gel gel dübele gel. Gel gel dübele gel. Verme dom
Gel abi, gel yapayım seni, içinden gel.
Bugünüm harap oldu.
Bir dakika beyler, bir dakika ya. Bu bekarlığa veda gecesinde bizlere fedakarca cüzdanını açan inek arkadaşımıza huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyoruz. Şerefine.